Can, merhaba. Senin soyadında hep zorlanıyorum. Ülsen, evet. Ülsen. Ee, tam seni anlatıyordum. Yakın zamana kadar Deva Partisi'nde il başkanıydı ama istifa etti ve özellikle bölgede hukukçu kimliğiyle Kürt sorunu üzerine bayağı çalışmaları olan birisi diyordum. sen de e, süreç boyunca hiç yayın yapmadık. Eee bağlantıda bir sorun var galiba. Evet. E, önce şey, geçen Diyarbakır'a geldiğimde uzun uzun sohbet ettik. Ben senin ne düşündüğünü biliyorum ama izleyicilerimiz bilmiyor. E, ne diyorsun? Nasıl gidiyor? Bu temkinli iyimserlikten daha bir iyimserliğe doğru bir iki tık yukarı çıktı mı bölgede insanlar? Yani temkinli imserlik aslında hala devam ediyor. Bunun bir iki tık ya da bir iki level yükseldiğini söylemek biraz zor. Özellikle somut adımların beklendiği bir dönemde hala bu somut adımların atılmamış olması sürece desteğe olan heyecanı aslında azaltıyor. Yoksa sürece olan destek Kürtler nezdinde. Ee, iyi bir durumda, ee, gayet makul bir durumda. Ama bu heyecan yaratıyor mu? Yaşanan süreçler bir şeye karşılık geliyor mu? Orada ciddi bir soru işareti var. Özellikle e, geçen hafta Selahattin Demirtaş hakkında... Tam onu hali... Selahattin evet. Demirtaş mesela tali olsaydı herhalde Diyarbakır'ın gündemi e, birkaç gündür Demirtaş olurdu değil mi? Tabi. tabii. Yani şimdi şöyle bir durum var yani halk burada tabii ki yani burada bir süreç işletiliyor ve bu sürecin arka planında yapılanlar edilenler konuşanlar tarafların birbirleriyle olan iletişimleri hakkında elbette ki bazen bir şeyler duymak bir şeyler görmek istiyor olabilir ama bütün çatışma çözüm süreçlerinde gördüğümüz kapı arkası sürecin işlemesi gayet normal. Ama halk nezdinde bir karşılık bulabilmesi için bizim somut bazı veriler elde etmemiz lazım. Bunun en önemli ayağı da Selahattin Demirtaş'ın tutukluluk halinin sona erdirilmesiydi. Ama bu gerçekleşmedi. Bu gerçekleşmediği için de tam da sizin söylediğiniz gibi o temkinli, iyimserlik hali ister istemez devam ediyor. Çünkü artık yani bunun bir adalet ya da hukukla ilgili bir süreç değil. Tamamen bir hesaplaşma süreci olduğuna dair insanlardaki kanaat tamamen oturmuş durumda. Çünkü dört tane e, ahim kararı var. E, i̇şte dosyanın içeriğini bilen hukukçuların beyanları var. Dosyayı biz de e, zamanında takip ettik. E, bununla ilgili e, daha önceki söylemlerimizi de e, akla getirirsek hala tutuklu kalması demek ki süreçle ilgili e, e, soru işaretlerinin hala giderilmediği anlamına geliyor ne yazık ki. Sence neden bırakılmadı? Çünkü biliyoruz ki aslında bu hukuki bir şey değil. Hukuken normalde çoktan çıkması gerekiyordu. Siyaseten e, ülke yönetenler henüz Demirtaş'ın e, özgür olmasına hazır değil anlamına mı geliyor? Bu? Yani bence bu, bu, bu hala bir barış ihtimalinin e, gerçek anlamda su üzerine çıkmadığının açık bir göstergesi. E, süreçle ilgili Beraber okuyacaksak bunu söyleyebiliriz. Ama en nihayetinde gelen e, durum şu, bu kişisel bir hesaplaşma e, seyri artık kesinleşmiş gibi. Yani e, iktidarın e, ve özelinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Selahattin Demirtaş'la ilgili bir kişisel bir e, şey var, e, durumu var anladığımız kadarıyla. Bu hesaplaşma henüz kendi içerisinde bitmiş değil, bence ikna da olmuş değil. Ee, Cumhurbaşkanı ikna olmadığı için de hala bir şekilde e, çözüm sürecinin ya da bu barış sürecinin Selahattin Demirtaş'sız gidebileceği ihtimalini kendi içerisinde diri tutuyor. Ama e, görünen ve açık olan Selahattin Demirtaş'ın dışarıya çıkmaması bu artık Selahattin Demirtaş'ın kişisel e, onun kişisel bir durumuyla ilgili değil. Onun siyasi tutsaklığıyla alakalı değil. Bu tamamen Barış süreci nihayete erecek mi ya da çözüm süreci nihayete erecek mi, ermeyecek miye vereceğimiz cevabı da şekillendirecek bir durum haline geldi. Şunu sorabilir miyim? Şimdi bir olayın merkezinde Abdullah Öcalan var, İmralı var. Dem Parti var, Dem Parti'nin İmralı heyeti var. O aynı zamanda Dem Parti'nin kendisi var. Ama Kürtler bundan ibaret değil. Ee, şunu merak ediyorum özellikle DEM Parti'ye mesafeli olan Kürtler'de sürece ilgi nasıl bunu gözleme imkanı olduğunu biliyorum. Ee, bölgede e, bayağı bir tür yani doğrudan DEM Parti'ye ya da Kürt siyasi hareketine angajı olmayan e, kanaat önderlerini de tanıyorsun, ediyorsun. E, orada e, Öcalan merkezli bir sürecin yürüyor olmasından bir rahatsızlık var mı? E, ne tür tartışmalar yaşanıyor? Evet. Yani bu süreci doğrudan destekleyen e, aktörler de var ama sürecin Öcalan üzerinden devam ettiğini görüp bundan rahatsızlık duyan, duyup eleştirilerini dile getirenler de söz konusu. Dediğiniz gibi sadece bu, burada Kürtleri e, Öcalan ve PKK özelinde değil daha geniş kapsamlı bir çatı altında görmek ve muhataplığı buna göre devam ettirmek gerektiğini söyleyen ciddi bir yapı söz konusu yani bu muhalefet dışında kalan yapı söz konusu ama burada belki şunu da dile getirmek lazım yani bu eleştiriler dile getirilirken bence bu eleştirileri dile getirenler sürece dair o eleştirilerini yapıcı bir şekilde değil de Süreci e, e, ciddi anlamda eleştirip e, baştan yani bütün e, bugüne kadar yapılanları baştan temize çekmek olarak değerlendirenler de var. Yani e, Kürtlerin e, diğer Pekke ve Öcalan dışında kalan, HDP dışında kalan cenahlarının da temsil edildiği, onlara da söz hakkı verildiği, onların da taleplerinin bir şekilde dinlenildiği bir e, süreç, içerisinde olmak istiyorlar. Ee, ama bunu dediğim gibi bunu dile getirirken e, olumlu anlamda e, neler olabileceğine dair e, önerilerini ben eksik buluyorum. Yani evet bu eleştirilerini dile getirebilirler. Burada haklı oldukları noktalar da var. Ama bence süreç başlı başına kıymetli olduğu için e, burada daha fazla yapıcı rol oynamaları ve hem HDP bekle tarafına hem iktidar devlet tarafına eee bu önerilerini daha yüksek sesle dile getirmeleri lazım. E tabii şimdi biz biraz da şey eee çok aceleci eee bir yapıya sahibiz. Yani her şey e, bir anda olup bitsin istiyoruz. Ne yazık ki bu mümkün değil. Şimdi mecliste bir komisyon kuruluyor. Büyük bir ihtimalle bu komisyon kurulduktan sonra komisyonun nasıl çalışacağı ve hangi yöntemle çalışada, çalışacağı da çok önemli. Eğer komisyon Kürtlerin tamamına yani bu grupların bu kesimlerin tamamına erişebilir. Onlarla diyalog halinde olabilirse, bence bu yapıcı eleştiriler ve Kürtlerin diğer kalan kısmının da bu sürece dahil edilmesi daha kolay olacaktır. Şunu e, sormak istiyorum, sen de çok iyi biliyorsun ki AK Parti içerisinde yer alan Kürtler, özellikle yani milletvekili, bakan gibi ya da eski milletvekili gibi öne çıkan isimler. Yıllarca şunu söylediler. Cumhurbaşkanı aslında bunu çözmek istiyor ama Bahçeli engelliyor dediler biliyorsun. Cumhur İttifakı. Evet. Yıllarca evet. özellikle her seçim öncesi hep bir hava yarattılar. Biliyorsun isimleri de göz önüne geliyordu. Sonra bir baktık ki süreci Bahçeli bahsediyordu. Şimdi bunun şoku atlatılabildi mi? Yani insanlar en son konuştuğumuzda da yine bir grup sohbet ettiğimizde de bu Dönüp dolaşıp buraya gelmiştik. Yani bölgede AK Partili ya da değil Kırtlar, Bahçeli'nin bu kadar bu işin başlatıcısı, angaje oluşu, çıtayı çok yukarıya çıkartmasına alışabildiler mi? Bence o ilk şok atlatıldı. Ee, öyle görünüyor. Ee, çünkü buradan bakılınca aslında şöyle yorumlanıyor yani e, AK Parti e, Erdoğan tarafı iktidar e, süreci yöneten e, işin başında ama Bahçeli'nin söylemleri daha çok böyle e, devlet e, tırnak içerisinde söylüyorum yani o devlet söylemi olarak algılanıyor ve biraz da yani bu işin artık e, e, emniyet subabı gibi oldu Bahçeli onun için Bahçeli'nin söylemleri ortaya koyduğu tavır bu anlamda çok önemli ama bu son söylemi biraz hayal kırıklığı yarattı özellikle o şey mi Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcılığı tamam, ile ilgili ya memnun olmadınız mı bir tane Cumhurbaşkanı yardımcılığı veriyor daha ne istiyorsunuz yani şimdi baktığımızda bir Cumhurbaşkanı yardımcısı var aslında <laughs> <Evet. gülüyor> zaza kürt olan Evet. Ya şimdi bu, bu bu aslında bir o eski kodların tekrar e, o, e, tekrar ortaya çıkması yani böyle Bahçeli bir ekimden beri gerçekten de e, bütün bu kodları yıkan e, farklı açıklamalarıyla o ezberleri bozan bir yerde duruyordu ama bu son açıklaması o eski ezberleri tekrar sanki zihnine e, çıkartmış gibi algılanıyor çünkü bu bir Özünde yani bu söylemin kendisi özünde bir nasıl söyleyeyim bir vitrin siyaseti, bir makyaj siyaseti gibi geliyor. işin özünü tamamen kaçıran hele hele bir de Bahçeli'nin şimdiye kadar ortaya koyduğu performansı göz önüne bulundurursak Sivan'a işte kadar yaptığı yani 1 Ekim'den bu yana yaptığı en kötü açıklama diyebiliriz. Yani işte... Cumhurbaşkanlığı yardımcılarına bir Kürt verelim, bir Alevi verelim. Ee, bir pazarlık e, gibi algılanıyor bu. Ee, süreci böyle devam ettirelim ama e, önce belki özü tartışmak lazım. Yani önce anayasayı tartışmak lazım. Önce temel hak ve özgürlüklerin tanınması lazım. Yani öze dair bir şey yapmadan e, bunları vitrine koyalım. Bak işte bir Kürdümüz var, Alevimiz var, şu var, bu var demek eski ezberlere geri dönüş demek. Ve 1 Ekim'den bu yana Bahçeli'nin yaptığı maalesef en kötü açıklama. Biliyorsun oldu o açıklamayı alenen yapmadı. İsmail Saymaz evet. E, evet. aktardı ama yalanlanmadı. Yalanlanmadı da. Yani umarım yalanlanır da kastının başka bir şey olduğunu e, söyler. Çünkü yani şimdi şu, şunu açık bir şekilde e, ortaya koymak lazım. Bence bu sürece dair de en önemli sorun şu. Yani yapılacak olan adımlar atılacak olan adımlar bir Temsille alakalı bir şey mi yoksa Türkiye'deki mevcut yapının dönüşümüyle alakalı bir şey. Eğer biz buna temsil dersek o zaman sürecin de çok bir şey evrileceğine dair e, o temkinli kısmı daha da artacak, umut kısmı azalacak. Ama dönüşüme dair bir şey olacağını söylerse Sayın Bahçeli o zaman evet o temkinliliğimiz azalır, umudumuz daha da artar. Yani biz buradan bakınca o temkinli halimizin, o teyakkuzda olma halini biraz daha yumuşatmak istiyoruz. Yani sıkıldık sürekli teyakkuzda olma halinden. Biraz daha böyle şımarıkça umudu yaşamak istiyoruz aslında. Bu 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 son açıklama bu şımarıkça yaşamamıza engel oluyor ne yazık ki. <laughs> evet öyle. Bakalım yalanlayacak mı? Şu ana kadar yalanlamadı ama herhalde tartışmaları takip ediyordur. Evet Cihan Üsten çok teşekkürler. Bir şey söyleyeceksin galiba söyle. Bir de ben e, yani bir şey söylemek istiyorum. Yani e, muhalefeti çok konuşmuyoruz bu süreçte. Ben de muhalefet partisinden gelmiş eski bir siyasetçi olarak e, belki bir şeyler söylemem gerektiğini de düşünüyorum. Evet ya iktidara çok ciddi bir iş düşüyor. İktidarı her anlamda, devleti her anlamda sıkıştırmak gerekiyor bu sürecin nihayet ermesi için. Ama muhalefetin de bunu artık bir iktidar, yani bu süreci bir iktidar projesi değil, bir cumhuriyet projesi olarak görmeleri gerektiği kanaatindeyim. Ee, ve bütün siyasetlerini buna göre dizayn etmeleri gerektiği düşüncesindeyim. Bugün Selahattin Demirtaş'ın tutukluluk durumundan Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluk durumuna kadar yaşanan onca hukuksuzluk ve adaletsizliğin bence çözüm noktası bu meselenin ilerlemesi ve daha fazla konuşulması, konuşulmasından geçtiğini düşünüyorum. Buraya bir baskı uygularsak bence o demokratikleşme daha da hızlanacak diye düşünüyorum. Böyle de evet, kapatmış işte, olayım. Muhalefet dedin, muhalefet deyince aklıma en son yaşanan istifalar geliyor. Neyse o konuya girmeyelim. Evet. E, orası baya bir e, karışık. CHP'nin durumu farklı ama diğer muhalefet partileri evet. Zaten İyi Parti açık bir şekilde sürece karşı bir pozisyonda. çok teşekkürler Cihan.